Evet, dördüncü dersteyiz. Artık tablo oluşturma bölümüne geçelim. Bu bölümü yapmak için biraz çarpanlara ayırmada şu 3 terimli ifadede çarpan bölüm var. Orayı bilmek zorundasınız. Yoksa biraz zorlanırsınız. Önemli bir bölüm, bu tablonun temelini oluşturuyor. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, artık derecemiz artıyor. İkinci dereceye geldik. Hatta üçüncü derecelik sorularımız olacak. Bir bilinmeyen devam ediyoruz. Zaten bir bilinmeyen üzerinden yola çıkacağız. Şimdi bakın. Sizin şöyle bir soruyu çözmeniz için x kare artı 4x artı 3 küçüktür 0 eşittir çözüm kümesi bulalım. Okumuşuz burada, bir sürü bir şey yapmışız. Burada tablo yapmamız lazım. İşaret tablosu diyoruz biz buna. Tabloyu şöyle yapacağız değil mi? Heh, burada var. Hatta bunu da kalınlaştıralım. Serkan, bunu kalınlaştıramıyoruz değil mi? Bakıyoruz. En kalını buymuş. Tamam. Böyle yapsam. Ben böyle bir şey yapamayınca canım sıkılıyor. Onu yapacağım. Burada var. Tamam. 1. Tamam. Şimdi bir denklem önce şu denklemi tek dereceye düşürüyoruz. Yani kareden bir kurtuluyoruz arkadaşlar. X kareden kurtuluyoruz. Bu nasıl bir sayı? X kare evet artı 4x artı 3. Şimdi buradan sonraki her bölüm bu tabloyla alakalı, iyi dinlemeniz lazım. Hatta ben sonra tabloyu çizdim. Serkan, görüyor musun? Duygulanırsınız bak. Akşam oturdum. Görüyor musunuz? Bak neler yaptım. Bak çift katlı tablolarım var. Neler var. Ne yok ki? Ne yok? Hadi bu kitapta ne yok yani? Küçüktür 0. Burası artı 3 artı 1. Çarpanlarımız iyi olacak bu konu için. Ne geldi burası? X artı 3 çarpı evet x artı 1. Sonra burayı 0 yapan değerleri bulacağız. Ama tablo sorularında en önemli şey bir tanesi her zaman karşı taraf 0 olması lazım. Karşı taraf 0 olmazsa, küçüktür büyüktür 0 olmazsa veya küçük eşit büyük eşit, o zaman tabloya başlanmaz. Oradaki sayı sol tarafa atılır veya sağ tarafa, her zaman 0 olacak sağ taraf. Anlaştı mı? Veya sol taraf neresi artık yani 0 olmazsa tabloya başlanmaz. Sonra burayı 0 yapan değerler bulunur. Burayı 0 yapan değer kaç? Eksi 3. Artık biraz hızlanıyoruz. Burayı 0'a eşitliyorum. Burayı 0 yapan değer eksi 1. Şimdi bunları sayı doğrusunda yerine yazıyorum. Bak sayı doğru. Bir doğru çiziyorum. Şöyle sizi duygulandırıyorum. Bunu aşağı şöyle. Serkan çok mu köşeye gittim? Ben görünmüyorum değil mi şu an? Sen şey yapsana. Tahtayı alabilirsin şu an. Yani ekran alma. Böyle çizdim ya zaten. Sıkıntı yok, görünüyor. Şöyle iki tane sayı olduğu için iki tane doğru çiziyorum. 170 derece yaparsak tam olur. Bak, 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 bak. Hah, 69 oldu. Bunu da çizdim. 70 yapacağım. Çizdik, yeterli. Sonra diyoruz ki biz bu sayıları küçükten büyüğe doğru buraya yazalım. Eksi 1, eksi 3. Eksi 3, eksi 1'den küçük. O zaman burası diyoruz eksi 3 olacak. Burası eksi 1. Sonra sırasıyla şeye bakıyoruz. Eşitlik var mı yok mu? Bakın burada eşitlik yok. O zaman aklımızda kalsın diye unutmamak için şöyle bir yuvarlak koyuyoruz. Biz bunu açık aralık diyoruz. Eğer eşitlik olsaydı bu yuvarlağın içine böyle tarıyoruz. Bunun da mantığı ben bu değeri alıyorum demek. Ama şu anda bir eşitlik olmadığı için o eksi 1'i almıyor orası yani. Sonra eşitsizlik konusunda en önemli yerindeyiz. En sağ tarafın işaretini belirliyoruz. Buranın işaretini belirliyoruz.
En sağın işareti artı mı eksi mi diye bakıyoruz. Ona nasıl bakıyoruz? Onun da kuralı şu. X'lerin işaretlerini çarpıyoruz. Sorudaki x'lerin. Şunlardan bahsetmiyoruz. Sorudaki x'lerin işaretlerini çarpıyoruz. Artı artı. İki tane artının çarpımı artı olduğu için burası artı oluyor. O zaman burası eksi oluyor. Burası da artı oluyor. Anlaşıldı mı? En sağ tarafın işaretini belirliyorum. İkisi de x'lerin işareti artı olur. Artı artı çarpımı artı oluyor. Aslında mantığı şu olayın. Yani x'e biz eksi birden büyük değer verdiğimiz zaman buranın işareti ne çıkar? Mesela 0 verdiniz. 3, 3 çıkar, artı çıkar. Ama işte bunu tek tek bulmak yerine pratik olarak x'lerin işaretlerini çarpıyoruz. Her bölümde de işaret değişiyor. İşaret değişmeyen bir yer var mı hocam bölümü olarak sorarsan? Var. O çift katlı kök. O daha sonra. 8. derste falan. Şimdi değil, 7. derste. Birkaç derste normal tablo yapacağız. Bunu yaptıktan sonra acaba biz artı olan bölümleri mi alacağız? Eksi olan bölümleri mi alacağız diye bakıyoruz. Ona nasıl bakıyoruz? Sorunun geneline basıyoruz. Biraz geri çıkıyoruz. Ben çıkıyorum şu an kadrajdan. Tamam, şu an tahtayı alır mısınız arkadaşım? Tahtaya bakın. Bak ben buradayım. Şu anda buradayım ben. Nereye bakacağınızı göstereceğim. Tahtanın şurasına bakın. Nerede? Şu. Bak şuraya. Şuraya bakacaksınız. Şu an şey al. Ekran al. Normal al yani. Tahtayı alma. Çok kafanı karıştırma, kusura bakma. Şuraya bakacak. Bak şu denklemi görüyor musun? Şu denklem. Denkleme bak. Denklemde ne yazıyor? Sıfırdan küçük. Denkleme sıfırdan küçük yazdığı için biz şu eksi bölümü tarayacağız o zaman. Anlaşıldı mı? Bak denkleme bak. Genel bakacaksınız olaya. Denklem sıfırdan küçük yazdığı için eksi sadece biz şu bölmeyi alacağız o zaman. Şu bölmeyi alıyoruz. Peki bu bölme nasıl bölme? Eksi 3 ile evet eksi 1 aralığı ama iki taraftan da nasıl aralık? Açık aralık diyoruz. Ama şu iki bölümü olsa birleşim koyacağız araya o zaman. Anlaşıldı mı? Şimdi devam edeceğiz. Devam edeceğiz, anlarsın demek istedim. Tamam mıdır? Şimdi temel mantığında bu yatıyor. Ama çarpanlara ayırmaya hakim olmazsanız bu tarz soruları çok zor yaparsınız yani. Tamam mı? Çarpanlara ayırmaya hakim olmak zorundasınız. Tamam mıdır? Başladık. Çizdim buradan tabloyu, o yüzden rahatım. Rahatım. Bundan sonra rahatım. Vermişim. Şimdi buna bir çarpanlarını ayırayım. Bu x kare evet artı 8x evet artı 15 evet küçük eşit 0. Bu artı 5 ile artı 3'ün çarpımı. Doğru mu? Peki biz bunu nasıl yazıyoruz? X artı 5 çarpı evet x artı 3 yazdım. Ne yazdım? Küçük eşittir ne yazdım? 0. Sonra her iki tarafı 0 yapan değerlere bakıyorum. Doğru mu? Kaç burayı 0 yapan değer? Eksi 5. Burayı 0 yapan değer kaç? Eksi 3. Tamam. Bunları sayı doğrusu çizmişim zaten. Burada yazıyorum bak. Burası eksi 5 o zaman. Bu da eksi 3. Peki bunlarda eşitlik var mı? Var. Bak soruda eşitlik var. O zaman biz bunları unutmayalım da şöyle tarıyoruz. Şöyle. Bunlar kapalı demek ki. Bu değerleri x alıyor. Sonra en sağ tarafın işaretini belirliyoruz. Bak buranın işareti. Ne yapacaktık? X'lerin katsayılarını çarpıyoruz. Bu x artı bu x. O zaman burası artıdır. Bu da artı olunca burası eksi olur. Burası da yine artı olur. Sonra kameranın dışına çıkıyorum. İkinci soruda da çıkıyorum şu anda. Çıktım.
O soruya bakıyorum. Soru şu. Şu soruya bakıyorum. Bak şuraya bakıyorum. Bak da şu mavi bölge bak. Buraya baktığımız zaman buradaki ifade sıfırdan küçük eşit olduğu için demek ki şurayı tarayacağım. Görüyor musun? Şu bölgeyi. Ya ne güzel ders anlatıyorum ya. Gerçekten ne güzel ders anlatıyorum. Kendim bir şey yapıyorum da güzel ders anlatıyorum. Ya iyi anlatmayayım buraya ben şimdi. Güzel anlattım. Şu bölgeyi tarıyoruz. Yani şuna bakıyoruz. Şuraya. İşte nazardaydı. Şuraya bakıyoruz. Demek ki şu bölünmüş cevap diyoruz. Yani eksi 5 ile evet eksi 3 aralığı kapalı dahil çünkü kapalı. Cevap nerede var yani diye sorarsan C şıkkı. Bunlar en temelleri. Bunu şimdi yavaş yavaş zorlaştıracağız ama bunu öğrenmemiz lazım yani. Konunun özü bu. Devam. Şimdi eksi 10 nasıl ayıracağız? X kare. Evet eksi 3x. Evet eksi 10 küçüktür 0. Bu eksi 5'e artı 2 olur. Doğru mudur? Eksi 10 ayırdım şu anda. Ama ben bunu nasıl yazacağım yani? X eksi 5 çarpı evet x artı 2 olur. Küçüktür 0 olur. Sonra burayı 0 yapan değer kaç? 5. Burayı 0 yapan değer kaç? Eksi 2. Şimdi ben bunları küçükten büyüğe doğru yazıyorum sayı doğrusunu. Eksi 2 burada. Evet 5 de burada. Soruda eşitlik var mı? Yok. O zaman biz buraya böyle yuvarlak koyuyoruz. Şöyle unutmayalım diye. Bunu yazmayabiliriz. Unutmazsan yazma. Unutmayalım, hata yapmayalım diye bu işlemi yapıyoruz. Sonra en sağ tarafın işaretini belirliyoruz. En sağın işaretini belirleyelim. X'lerin katsayısı pozitif artı her bölümde işaret değişiyor. Eksi artı. Soru yine sıfırdan küçük dediği için de bizim için çözüm kümesi şu bölge. Yani eksi 5 ile eksi 2 ile 5 arası ama açık. Yani eksi 2 de almaz, 5 de almaz. Soru ne? Eşitsizliğini sağlayan x tam sayının toplamı kaçtır? Toplayalım. Eksi 1 alır. Evet 0 alır. 1 alır. 2 alır. 3 alır. 4 alır. Burayı toplarsanız da bu bunu götürür. Cevap da kaç gelmiş olur? 9 gelmiş olur. Cevabımız nerede var? E şıkkında var. Anlaşıldı mı? İşin mantığı bu. Temelden temelden çalışıyoruz yani. Devam. Yine ayıralım burayı. X kare eksi 6x artı 5 büyüktür 0. Burası kaç? Eksi 5'e eksi 1'in çarpımı. Toplamı eksi 6'yı verir. O zaman biz bunu nasıl yazacağız? X eksi 5 çarpı evet x eksi 1 büyüktür 0. Burayı 0 yapan değer kaç? 5. Burayı 0 yapan değer kaç? 1. Bu denklemin kökleri oluyor. Biz de buraya sınırları yani 1'e 5 yazıyoruz. Sonra soruda eşitlik var mı diye bakıyorum. Hayır yok. O zaman şöyle yuvarlak yapıyorum unutmayayım diye. Sonra en sağ tarafın neyini belirliyorum? İşaretini belirliyorum. O da artı oluyor. Çünkü x'ler artı. Eksi artı oluyor. Sonra soruya bakıyorum. Soru bana ne diyor diye bakıyorum. Soru diyor ki sıfırdan büyük bu denklem diyor. Bak şurası. Bunu çözüyorum çünkü. Sıfır. O zaman ben ne yapıyorum? Sıfırdan büyük kısımları şu bölgeye tarıyorum. Şunda şu. Çözüm kümesi sorduğu için de bunları birleştiriyorum. Yani şurası bak burası kadar eksi sonsuz. Burası neresi? Artı sonsuz. Bu bir sayı doğrusu arkadaşlar. Bir sayı doğrusu düşüneceksiniz. Şöyle. O zaman eksi sonsuz virgül evet 1 açık birleşim. Evet 5 virgül sonsuz açık açık şu şekilde. Cevap nerede var?
Denizli mi? D şıkkında var, evet. Cevabımız D şıkkı olmuş olur. Değil mi? Yanlış mı yaptık Serkan? Doğru yaptık. Tamam. Sıkıntı yok. Serkan onay mercim benim ya. Yanlış mı? Doğru yaptık. Serkan nereden bakıyorsa buna. Evet, buradayım. X kare artı 4x eksi 5 ne var? Büyük eşit 0. Önce buraya güzel bir çarpanlarına ayıralım. Güzel. Burası kaç? Artı 5'e. Evet. Eksi 1. Ne oldu o zaman? X artı 5 çarpı x eksi 1 oldu. Büyük eşit 0 oldu mu kardeşim? Oldu. Sonra burayı 0 yapan değer kaç? Eksi 5. Peki burayı 0 yapan değer kaç? Artı 1. Ama bunları küçükten büyüğe yazdık. Burası eksi 5. Düzgün yazalım. Burada düzgün çizmişiz. Eksi 5. Burası artı 1. Doğru mu? Eşitlik var mı? Var. O zaman şöyle tarıyoruz. Unutmayalım diye. Kötü bir niyetimiz yok. Yani bu değerleri bu x bu değerler alır demek istiyoruz yani. Sonra buranın işaretini belirliyor. Burası artı oluyor. Çünkü x'ler artı. Burası eksi oluyor. Burası artı oluyor. Yine soru sıfırdan büyük eşit olduğu için soruda bu bölgeyle evet şu bölgeyi alıyorum. Şöyle. O zaman ne burası? Eksi sonsuz virgül eksi 5. Şöyle kapalı. Birleşim. Evet. 1 virgül sonsuz. Kapalı. Açık. Şu şekilde olayı çözebiliriz yani. Cevap nerede var? Göremiyorum ki ben. A şıkkı mı? Evet. A şıkkında var. Cevabımız A şıkkı olmuş olur. Evet, bu çözüm kümesi bulma işlemine tabloda yavaş yavaş alışmamız lazım. İkinci derece eşitlik diyoruz biz buna. Önemli, kolay, biraz zor bölümleri de var yani. Önemli ve en temelle başladık. Şimdi karşınızda 6 tane pekişme testi var. Onları çözüyorsunuz. Diğer ders yanıma geliyorsunuz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Ben de kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.